Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki Mart Salı günü akşam yirmi iki kırk beş sularındayken altın günlük kısa vadeli analizine yine başlıyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Öncelikle dünkü konuştuğumuz noktalara bakalım. Gram altında da düşüş trendine girildi demiştik arkadaşlar. İki gün içerisinde bu düşüş trendine girebileceğimizi e, biz Perşembe günü yaptığımız videolarda özellikle aktarmıştık. Yine onu da gösterelim kanalımızı e, yeni ziyaret eden arkadaşlar için. Gördüğünüz gibi şurada iki gün içerisinde altın onsta yükseliş trendi bitti demiştik. Gram altında da e, henüz yükseliş trendine ama devam ama iki gün içerisinde de yükseliş trendinin bitebileceğini sizlere aktarmıştık. Yine kısa vadede arkadaşlar. Üzerine basıyorum. E, günlük analizlerin kısa vadeli olduğunu e, unutmayalım. E, bilmeyenler olabilir ama e, bunda sıkıntı yok. Ama e, bilmeyip de e, böyle atarlanan, laf sokmaya çalışan arkadaşlar var. E, onlar lütfen rica ediyorum kanalımızdan uzak dursunlar. Evet arkadaşlar, e, biz bu e, notları yaz- yazarken yine videonun sonunda e, şunları sizlere aktarmıştık. Ons altında dün e, yine düşüş trendinin bin yedi yüz elli beş altında kaldıkça devam edeceğini koşulumuz buydu. E, devam edeceğini anlatmıştık. Destek dirençleri vermiştik. bin yedi yüz on beş, bin yedi yüz, bin altı yüz seksen, bin altı yüz seksen sekiz. Tabii bunlar biraz uzak taraftaydı. Dün söylediğim gibi bin altı yüz seksen ve bin altı yüz altmış sekizler. Ama halen yine tehlike olarak karşımızda bulunduğu için onları da dikkate almanızı sizlere önermiştik. Gram altında da dün dört yüz on dörtten düşüş sinyali teyitlendi demiştik. Bunu iki gün öncesinden e, haberini vermiştik. Nereden? dört yüz yirmi üçlerden, yirmi altılardan e, yanlış hatırlamıyorsam en, en yüksek oraları görmüştük ve dört yüz on dörtten aşağı doğru bir trendin başladığını sizlere dün aktarmıştık ve önemli kritik noktada zaten cuma gününden vermiştik. O noktaları takip eden arkadaşlar bizleri zaten iki gün üç gün boyunca e, arka arkaya videolarımızı izleyen arkadaşlar bu kritik seviyeleri biliyorlar zaten. E, tabii ki sadece o kritik seviyelerin altında kalması veya üstünde kalması yeterli değil ama e, yine de sizlere bir fikir veriyordur diye düşünüyorum. E, bu noktaları daha iyi analiz etmek için tabii ki bunun baştan sona eğitimini almanız gerekiyor ki daha faydalı olsun arkadaşlar. Bunu sizlere tabii ki öneririm. Ve destek noktalarına da dört yüz iki dört yüz T L, biraz da uzak tarafta üç yüz doksan beş üç yüz doksan sekizleri vermiştik sizlere. Direnç noktalarında dört yüz beş, dört yüz sekiz, dört yüz on, dört yüz on iki diye aktarmıştık. Ve bugünkü grafiğe dönüyorum. Ee, öncelikle bugün gram tarafından başlayalım. Yine aynı notlar burada duruyor. Dün koşulumuz dört yüz on T L altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini söylemiştik arkadaşlar. Ve e, desteklerini de dört yüz iki, dört yüz, dört, üç yüz doksan sekiz olarak aktarmıştık. Bugün en düşük gördüğünüz gibi dört yüzleri gördük ve oradan bir miktar toparladık. Nereye kadar çıktık arkadaşlar? Bakın en yüksek seviye burada yazıyor.
dört yüz on ikiyi gördük. Bakın burası da direnç noktalarımızdan bir tanesiydi. Ve şu anda dört yüz onda geziniyoruz. Demek ki bir alt kata, burası dördüncü kat, burası üçüncü kat, burası ikinci kat, burası birinci kat arkadaşlar. Burası eksi bir, sıfır ya da eksi bir, eksi iki, eksi üç. Ee, yine uzak tarafta da üç yüz doksan beştir eksi üç olarak kabul edebilirsiniz. Böyle aklınızda canlandırmak için böyle bir e, betimleme yapmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar e, gram altın yine e, önemli bir destek, yine dört yüz seviyesini gördü. Oradan bir toparlamaya çalıştı ve dört yüz onların üzerinde kapatırsa ilk toparlanma sinyali olabileceğini düşünüyorum ben. E, yani şöyle bir hareket eğer tekrardan başlayacaksa bu ilk ateşi bu dört yüzleri, dört yüzleri bir e, dibi gösterip tekrardan yukarı doğru toparlanma eğilimi olabilir. Ama arkadaşlar bu yükseliş trendine girmek için yeterli mi diye soruyorsanız henüz ben yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yarın için bir kritik seviye var arkadaşlar. O kritik seviyenin de kabaca dört yüz on iki bölgesinden geçtiğini düşünüyorum yine. dört yüz on iki buçuk dört yüz on iki civarında bir bölgenin bize yarın önemli bir nokta olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum. O noktaya geçemezsek yine sıkıntı devam edebilir diye ben düşünüyorum. Yine burada da düşen kanalı çizersek şöyle oluşturduğumuzda yine kabaca dört yüz on bir bölgesinin üzerine çıkarsak dört yüz on iki, on üç ve daha üst tarafta da dört yüz on beşlerin direnç oluşturabilecek noktalar olarak karşımıza çıkıyor. E, gram tarafında birazcık e, ortada bir, bir, bir durum var arkadaşlar. dört yüzleri tamam destek yaptık. Oranın altına çok gitmedik ama dört yüz on ikilerin de üzerine şu an için e, çok çıkamadığımızı görüyoruz ve halen düşüş trendi, trendinde olduğunu söyleyebilirim. Ama yukarı doğru toparlanma sinyalleri yavaş yavaş başlamış durumda. E, ve gram sinyal tablosunu açarsak, gram sinyal tablosunda bakın dün dört yüz on dörtten düşüş sinyali gelmişti ve dört yüz yirmi dörtlerden nereye geldik? dört yüzlere. Hadi dört yüz yirmi dördü saymayalım. dört yüz on dörtten dört yüzlere geldik. Bazı arkadaşlar bunun düşüş trendi olmadığını e, ve bunun da düşüş trendini nasıl ver-, verdiğimi anla-, soruyorlar ama yüzde dört e, bir düşüş meydana gelmiş dört yüz on dörtlerden. Eğer dört yüz yirmi dördü sayarsanız da yüzde altı yedi bir düşüş meydana gelmiş. Yani bu e, anlayamıyorum ben bu arkadaşları. E, bu dört yüze geldiğini görmüyor. Hocam yine dört yüz on ikiye geldik. Hani düşüş trendi başlamıştı. Hadi dört yüz on iki olsa bile yine dört yüz on dörtten düşüş sinyali başladı. Ve daha öncesinde dört yüz yirmi dördü gördü. Aradaki on T L, on beş T L görmüyorsunuz. E, yani siz istiyorsunuz ki herhalde dört yüzden üç yüz elliye düşsün, üç yüz yetmişe düşsün e, veya dört yüzden yükseliş trendi olduğu zaman dört yüz kırka, dört yüz elliye, dört yüz seksene, beş yüz otuza gitsin. Bakın burada verdiğimiz sinyaller hepsi burada arkadaşlar. Bunlar hep günlük kısa vadeli analizler. Siz istiyorsunuz ki herhalde diğer YouTuber'lar gibi uçacak, kaçacak, beş yüz oldu, yedi yüz oldu, sekiz yüz, bin T L geliyor ya da üç yüz elli T L geliyor. Yarın patlayacak altın, yok bilmem ne.
Bu gibi yorumlar istiyorsunuz arkadaşlar. Ben YouTuber değilim arkadaşlar. O arkadaşlar gibi YouTuber'lık yapmıyorum. Ben burada e, belli e, kriterlere göre ilkeli, dürüst ve bilimsel e, koşulları kendime e, arkadaşlar burada e, kriter edindim. Bu çizgi etrafında teknik analiz yapmaya çalışıyorum ve sizlere e, ilgilenen arkadaşlar sevdirmeye çalışıyorum ve bunun da eğitimini almak isteyen arkadaşlar birazcık da heveslendirmeye e, çalışıyoruz arkadaşlar. Amacımız bu. Yoksa e, uçacak, kaçacak diyerek burada YouTuber'lık yapmıyoruz. E, eğer YouTuber'lık yapsaydım benim burada abone sayım arkadaşlar e, yirmi dokuz bin, yirmi sekiz bin rakam olmaz. E, ve kısa bir süre içerisinde olsak da biz burada sekiz dokuz aydır e, biz e, YouTube kanalı açtık. E, biz burada elli bin, yüz bin, iki yüz bin rakamını bile ulaşırdık eğer YouTuber'lık yapsaydık, uçacak kaçacak diyerek erişirdik. Ama amacımız burada e, dürüstçe e, bazı şeyleri elimizden geldiğince yalan olmadan arkadaşlar sizlere aktarmak. Yanlış yapabiliriz. Bunda sıkıntı yok. Yanlış yaparsak da bunları itiraf ettiğimiz çok olmuştur. Ama genellikle de yüzde seksen doksan analizlerimiz çok şükür başarıya ulaşıyor. Bunları da e, sizler görüyorsunuz. Tabii ki sizlerin takdiriniz arkadaşlar. E, teknik analiz konusunda e, bilginiz biraz bir miktar olsun ki bu grafikleri yorumlayabilirsiniz. Şimdi sen burada e, dört yüz on ikiyi görüyorsun e, seviyesini ama dört yüz T L'ye geldiğini gün içerisinde görmüyorsan ve aşağı doğru eğilimin düşüş trendinin olduğunu bilmiyorsan veya şurasının da yükseliş trendinin olmuyor, olmadığını bilmiyorsan e, sana söyleyecek bir şeyim yok. E, herkesin de beynine işleyecek şekilde anlatmak zorunda değilim. Ya da son videoyu izliyorsun, ondan önceki videoları izlemiyorsan hata ediyorsundur diye e, söylemek istiyorum. Yeni gelen arkadaşlara ve kanalımıza e, tam aşina olmamış arkadaşlar için bunları anlatmak istedim. Başınızı ağrıtmak istemem tabii ki. Şimdi konuya geri dönelim. E, gram tarafında bitirdik arkadaşlar. Şöyle yine ufakça özetleyelim. dört yüz on iki altında kaldıkça halen düşüş trendinin devam ettiğini söylemek istiyorum ama toparlanma sinyalleri de olduğunu aktarmak istiyorum. Bakalım yarın dört yüz on ikileri kırıp rahatlayabilecek miyiz? Kısacası olay bu aslında. E, rahatlarsak ne olur? Hemen karşımıza dört yüz on beş dört yüz on altı bölgesi var. Onu da söyleyeyim. Ciddi direnç olabilecek bir bölge olarak düşünüyorum. Şimdi e, gram altın tarafında böyle bir durum varken e, ons tarafında ise e, birazcık daha iyimser bir tablo var. Şimdi onu aktaracağım. En son sinyalimiz bakın bin sekiz yüzden gelmişti. bin sekiz yüz on yedilerden bin yedi yüz yedilere düştük. Yani siz buna da artık düşüş de-, de-, değil diyorsanız bin sekiz yüz on yedi veya bin sekiz yüz on sekiz çok önemli değil. bin yedi yüz kaç? bin yedi yüz yedi. bin yedi yüz yediye böldüğümüzde yüzde altı buçukluk bir oranla biz ons tarafında düşüş meydana geldi ve önceki sinyallerde yine kanalımızda bu şekilde aktarmıştık yayınlar esnasında. Ee, yazdan beri biz bu sinyalleri tutuyoruz. Ee, eğitim amaçlı olarak yatırım tavsiyesi olmadan ve bu sinyalin de çok başarılı olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki e, takdir sizlerin arkadaşlar. Evet, e, şimdi tekrardan e, analiz tarafına dönelim. Ons analiz tarafına dönelim.
Şöyle grafiği temizliyorum. Öncelikle günlük bazı açtık. Ve burada da notlar kısmını tekrar hatırlayalım. Ons altında bin yedi yüz elli beş altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. Bakın bin yedi yüz elli beş altında kapattık mı? Evet, kapattık dün. bin yedi yüz yirmi üçlerde kapattık ve daha da alt noktalara gidiyoruz. bin yedi yüz on yedi önemli bir destekti. O destek de kırıldı ve bin yedi yüzlere doğru e, hareket etmeye başladık. bin yedi yüz altılardan e, şu an bir tepki gördük arkadaşlar. Oradan bir toparlama var. E, bin yedi yüz otuzların üzerinde bir kapanış olması ilk toparlanma sinyali olarak e, güzel olur ama e, arkadaşlar yeterli mi? Değil yükseliş trendine dönmek için. E, orada da yine takip edeceğimiz noktayı sizlere söylemek gerekirse arkadaşlar burada birazcık daha hassas koyarsak bin yedi yüz kırklar e, benim için önemli arkadaşlar. bin yedi yüz kırkların üzerinde bir kapanış yapabilirsek günlük bazda yeniden yukarı doğru bir hareketin başlangıcı olabilir. Ve yine şuradan bir tane e, trend çizgisini çizersek gördüğünüz gibi bin yedi yüz kırk beş bin yedi yüz kırk yedi bölgesinde bir direnç olduğunu görüyorum. Burada iyimser tablo ise arkadaşlar hemen R S I tarafında bakın otuz bölgesinin altına sarktık, aşırı satış bölgesi. Bakın yine şöyle gez-, geziyorum geriye doğru. Gezdiğimde bakın bu otuz bölgesinden sonra bir yükseliş hareketleri meydana genelde gelmiş. Ve yine burada e, bunu dün de bahsetmiştim, yine buradan bin yedi yüz altmış beşten en az bir tepki yükselişi gelmişti. Burada da yine tepki yükselişleri gelmeye devam ediyor. En azından bin yedi yüz kırklara doğru, bin yedi yüz ellilere doğru, hatta bin yedi yüz altmış ikilere doğru bir potansiyel yakın zamanda olabilir. Bunların da e, takibini yapacağız. bin yedi yüz elli, bin yedi yüz altmış üç ve en iyi durumda da bin yedi yüz yetmiş beşlere doğru bir tepki yükselişi olabilir arkadaşlar. Bunu e, takip edeceğiz ama şurada bakın pembe bir ortalama var. Bu pembe ortalama biraz e, zor geçilebilir. Orayı e, biz ayın birinden beri, yani Ocak başından beri bir türlü geçemedik. E, o pembe ortalamaya vurdukça aşağı geliyoruz, vurdukça aşağı geliyoruz. Yine pembe ortalama atıyorum. E, bin yedi yüz altmış üç civarında bir bölgeden e, erişirsek o noktaya, oradan tekrar aşağı gelirsek şöyle bir kanal hareketi oluşmuş olacak. E, bu böyle bir senaryo çizdik. Bunu da izlemeye devam edeceğiz. E, ons tarafındaki durum bu. Peki bin yedi yüz altmış beş oldu diyelim, altmış üç oldu diyelim. Dolarda kaç olabilir? Onu da e, bin yedi yüz kırk iki dersek iyi durumda. Bunu da otuz bir nokta bire bölersek gram tarafında dört yüz yirmiler e, iyi durumda karşımıza çıkabilecek e, seviyeler olarak ben görüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. E, bakalım dört yüzlerden dört yüz on beş dört yüz yirmilere doğru bir hareket olabilecek mi? En azından yarını görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Birazcık acele etmemek gerekiyor tabii ki. Şimdi artık özetimizi yapabiliriz. E, ons altında bin yedi yüz kırk altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Bakın yine tek cümleyle net bir şekilde anlatıyorum. Koşulumuz bin yedi yüz kırk. Destek noktası bin yedi yüz yirmi beş, bin yedi yüz on beş, bin yedi yüz seviyesi bin yedi yüz beş hatta. Direnç seviyesi ise bin yedi yüz kırk, bin yedi yüz elli beş, bin yedi yüz altmış üç, bin yedi yüz yetmiş beşte uzak tarafta diyelim. Gram altında, e, düşüş trendi dört yüz on iki T L altında kaldıkça devam eder. Yine te-, e, tek cümleyle net arkadaşlar. Destek noktasının da yine dört yüz on, dört yüz sekiz, dört yüz beş, dört yüz T L diyebiliriz. dört yüz ikide arada bir ufak, ufak direnç daha var. Direnç noktasını ise dört yüz on iki, dört yüz on beş, dört yüz on sekiz, dört yüz yirmide uzak tarafta yazabiliriz arkadaşlar. Yine, e, şuraya da bir ufak bir not da düşelim arkadaşlar. Gram altında ve ons altında toparlanma belirtileri var. Evet arkadaşlar, özetimizi de bu şekilde yatırım tavsiyesi olmadan yaptık. Yine yarın sizlerle beraber kısa vadeli günlük analize devam edeceğiz. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz.